Fatih Altaylı, Silivri Günlüğü 43. Emreciğim, Mücahit Birinci konusu gündemdeki yerini koruyor. Önce partinin disiplin kuruluna verildi, hemen ardından çok sevdiği partisinden istifa ettiğini açıkladı. Ama partisine aşkının sürdüğünü de ilan ederek. Ben Birinci'nin istifasının tarzını gangster filmlerinin en beylik sahnelerinden birine benzettim. Soygun yapan bir grup polisten kaçmaktadır. İşlerinden biri vurulup yaralanır. Durumu iyi değildir. Arkadaşları onu taşırsa belki kurtulacaktır ama daha büyük ihtimalle yavaşlayacak ve peşlerine düşenlere yakalanacaklardır. Yaralı beni bırakın, siz kurtulun. Ben size zaman kazandırmaya çalışacağım der ve silahının namlusuna kurşunu sürer. Diğerleri onu arkalarında bırakır ve yola devam ederler. Bu sahneyi bir savaş filmine de benzetebilirdim belki ama içime sinmezdi. Soygun filmi daha uygun geldi. Hatta birincinin giyim tarzı falan gözümün önüne gelince İtalyan çete filmi daha yakışır diye düşündüm. Tabi istifa birinciyi kurtarmadı galiba. Adalet Bakanlığı Mücahit Birinci ile ilgili soruşturma izni verdi. İzleyicilerimiz ne izni diyebilir? Çünkü başta Mehmet Pehlivan olmak üzere pek çok CHP'li avukat için bu izin olmadan soruşturma, hatta tutuklama yapıldığı için yasa gereği avukatlar hakkında soruşturma yapılması için bakanlık izni gerektiği bilinmiyor olabilir. Ama gerekiyor. Yasa iyi niyetle böyle yazılmış. Bu savunma hakkının korunması için ve savcıların gıcık oldukları avukatlar üzerinde baskı kurmasın diye yasaya koyulmuş ama bizde pek uygulanmıyordu. Ne var ki söz konusu AK Partili bir avukat olunca soruşturma için izin istendi ve beklenmedik şekilde bu izin verildi. Bunun iki nedeni olabilir. Ya Mücahit Birinci parti ve sistem açısından birinci derecede önemli değildir ya da seni şimdilik feda ediyoruz ama merak etme telafi edeceğiz denilmiştir. Açıkçası bana ilk düşünce daha uygun. Yani birinci sevilmiyor ve önemli görülmüyor, harcanabilir bulunuyor. Tabi unutma bu soruşturma izni. Bir sonraki aşama için bu kez bir kovuşturma izni alınması ve bir iddianame hazırlanması ancak bundan sonra mümkün olacak. Bu soruşturma sonra olursa bir kovuşturmadan bir şey çıkar mı? Pek zannetmiyorum. Ama şurası bir gerçek ki Özgür Özel vurdu, gol olmadı ama topu çizgiden elle çıkaran Mücahit Birinci kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Belli ki takımın oyuncusu da değilmiş. Yönetimden bir tepki gelmedi. Mücahit Birinci meselesi aslında kimse için sürpriz olmadı. Anadolu Adliyesi Başsavcısı, geçen senelerde Adalet Bakanlığı'na yazdığı bir resmi yazıda, adliyelerdeki rezaletleri zaten ifşa etmemiş miydi?
Bana göre asıl şaşırtıcı olan Sabah gazetesinin manşetiyle Devlet Bahçeli'ye ve MHP'ye çok yakın bir ismi kiralık katil ilan etmesi ve onun yanına muhtemelen hiç tanımadıkları AK Parti'ye yakınlığıyla reklam yapan görgüsüz ve zengin bir avukat ile yine AK Partili bir avukat iş kadınını da eklemesi oldu. MHP'ye yakın ve Devlet Bahçeli'nin neredeyse kefil olacak kadar yakın olduğu bir ismin AK Parti'nin medyasındaki amiral gemisi tarafından kiralık katil olmakla itham edilmesi, acaba gazete bilmeden editoryal hata yaptı ve adı geçen MHP'li dost ateşine mi maruz kaldı denecek bir durumda yok. Çünkü MHP'li kişi tutuklandı. Dahası AK Parti'ye yakınlığını bas bas bağıran, AK Parti'ye yakın gazetecilerle düşüp kalktığı görüntüleri sosyal medyasından yayınlanan sonradan görme avukat da, avukat iş kadını da tutuklandı. Orada bilmediğimiz bir araziye giremiyoruz. Belli ki bir iç hesaplaşma, bir rant kavgası var. Bilmiyorum. Ama ilginç olan şu. Tutuklanan iş kadınının Semra Ilık'ın SMR Grup diye bir şirketler grubu var. Ve savunma sanayi, hava taşımacılığı, insansız deniz aracı, insansız denizaltı, İHA-SİHA üretimi, inşaat, konut, helikopter taşımacılığı ile ilgili onlarca şirketin sahibi. Bu şirketler gerçekten var mı, faaliyetleri var mı, bu işleri hakikaten yapıyorlar mı belli değil. Ama işin kokusu hoş değil. Bu operasyonun niyeti ve perde arkası ile ilgili kulağıma bazı dedikodular gelmiyor değil. Ama dedikoduyla yorum yapacak halim yok. Netleşirse, somutlaşırsa konuşuruz. Emreciğim, AK Parti'nin bazı trollere yönelik hamlesini sormuş ve ne değişti, bu trollere AK Parti niye mesafe koydu diye sormuşsun. Son aylarda bu tiplerin partiye verdiği zarardan şikayet eden pek çok vekil ve eski yeni parti yöneticisi vardı ve konuşuyorlardı. Çünkü bunların partiye hizmet ediyormuş gibi yapıp kendi ceplerine çalıştığı ve partiyle yakınlığını kullanarak zenginleşen tiplerle fazla işbirliği yaptıkları ve iktidarı çok kirlettikleri aşikardı. Ve parti sonunda bunların en kirlilerinden, en pespayelerinden başlayarak uzaklaştırmaya başladı. Bir şey bilerek söylemiyorum ama partinin yeni iletişim stratejisini hazırlayan ekibin bu pisliklerin üzerini çizdiğini düşünüyorum. İktidar ya da muhalefet için fark etmeksizin, bence bu pislikleri siyasetin bireysel rant alanına çevirmelerini engellemek doğru karar. Eski AK Parti ve yeni AK Parti değerlendirmemle ilgili peki hangisi bu güç savaşını kazanır diye sordun. Bu soru gereksiz. AK Parti'de sadece bir kişi kazanır. O da Cumhurbaşkanı Erdoğan. AK Parti Genel Başkanı olarak ikisini de gerektiği, uygun gördüğü oranda etkinleştirip, uygun gördüğü oranda etkisizleştirme gücü sadece Erdoğan'da var.
O gün hangisi partinin siyaseti için lazımsa onu öne çıkarır. Bunu da ondan başkası yapamaz. Erdoğan eski AK Parti kadrolarının daha güvenilir olduğunu bilir ama hangisinin ne zaman öne çıkacağına sadece o karar veriyor. Emre, Erdoğan'ın AK Partisi bugün tüm bu olan bitene rağmen yolsuzlukları, diploma sahtecilikleri, her alandaki felaketler, rezaletler, ekonomideki Cumhuriyet tarihinin en ağır krizini ve bu krizin iktidardan kaynaklandığı bilindiği halde hala Türkiye'nin ikinci partisi ve kimine göre %21, kimine göre %30 oy alıyorsa bunun tek nedeni var: Erdoğan. Erdoğansız bir AK Parti bugünkü şartlarda değil %21 ile %30 arasında oy almak barajı aşamaz. Burası çok nettir. Erdoğan ile Bahçeli işbirliğinin kolay kolay bozulmayacağının net olması gibi. Toplantılarını dün de sürdüren çözüm komisyonu olan ama havalı ismi Milli Beraberlik, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu ile ilgili olarak İYİ Parti Vekili Yüksel Arslan'ın attığı tweet'i merak etmişsin. Sayın Arslan sallamış. Ne komisyonun böyle bir yetkisi var, ne dedemin böyle ipe sapa gelmez teklifi. Bunlar anayasa değişikliği demek ve bu komisyon anayasa ile ilgili bir öneri yapmayacağını baştan açıkladı. Yani öneriler ya da talepler listesi palavra. Şunu herkese söyleyeyim. Bu komisyonun aslında tek bir ana gündemi var. PKK'lıların dağdaki kadrolarını kazasız belasız eve döndürmek, cezaevinde olanlarını başka örgütleri kapsamayacak biçimde cezaevinden çıkarmak ve Öcalan'a İmralı'dan çıkmadan bir özgürlük sağlamak. Bir anlamda Abdullah Öcalan'ın İmralı'da kendine bir ofis kurması ve İmralı'da istediği kişileri ağırlaması, çok gerekli hallerde ada dışına çıkıp hemen geri dönmesine imkan verecek bir tür örtülü af. CHP'nin demokratik taleplerinin komisyonda kabul edileceğini zannetmiyorum. Çünkü bugünkü antidemokratik ya da antihukuki durum yasalardan değil, bir anlayıştan kaynaklanıyor. Ben kendi adıma AK Parti ve MHP'nin daha özgür, daha demokratik bir Türkiye gibi öncelikli bir gündemleri olduğunu hiç ama hiç zannetmiyorum. AK Parti'nin bu sürecin partinin oylarını nasıl etkilediğini düzenli ve sıkı şekilde ölçtürdüğüne de eminim. Anket sonuçlarını AK Parti'nin tavrından anlarız. Şimdilik AK Parti'den kaçan oyların MHP'ye gitmesi nedeniyle bir rahatsızlıkları olmadığını zannediyorum. Bu komisyon ve terörsüz Türkiye sürecinin CHP'ye en fazla faydası ise iktidarın CHP'ye karşı kullandığı kızılcık sopasını artık etkisiz hale getirmesi. 2023 seçimlerinde AK Parti ve MHP, CHP'yi terörle işbirliği yapan parti olarak karalanmış ve bu muhafazakar ve kendini milliyetçi zanneden kitleler üzerinde etkili olmuş, CHP'ye en az 2-3 puan kaybettirmişti. Şimdi artık CHP'ye bu suçlama yapılamayacak ama yine de belli olmaz.